Canlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. MSÜ başvuruları başladı artık. 2 ila 27 Ocak arası başvurularınızı yapabilirsiniz. Geç başvuru tarihi 30 Ocak. Elinizden geldiğince başvurularınızı hızlı bir şekilde yapın değerli arkadaşlar. Tarih hakkında konuşalım. Eminim ki çoğunuz konuları bitirmiştir. Yani öyle umuyorum. Denemelere başlamıştık. Yeni denemeler hazırlanıyor sizler için. Sınava yakın son bir tekrarımızı da yapacağız. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Konuları bitirenler genel deneme ve branş denemeleri üzerinden gidebilir. Konuları bitirmeyenler oynatma listesinden TYT, AYT kampını izleyebilir. Süreler uzun değil. Gerçekten işinize yarayacak videolar var değerli arkadaşlar. Zaten soru ve konu dağılımı hakkında değerlendirme yapmıştık. Artık denemelere geçme zamanı değerli arkadaşlar. İlk denemeyi paylaştığımda öğrencilerim ya 5'te 5 yapmışlar ya da 5'te 4 yapmışlardı. İnşallah ilerleyen denemelerde de aynı başarıyı gösterirsiniz. Denemeler hazırlanıyor değerli arkadaşlar. Denemeler sizler için hazırlanıyor. Tekrarımızı da yapacağız. Denemeleri de yapacağız. Tüm denemeler genel deneme olacak. Artık konu konu deneme olmayacak değerli arkadaşlar. ÖSYM neye dikkat ediyor? Sizler için onu hazırlayacağım. Başvurularınızı yapın değerli arkadaşlar. Geç kalmayın. Her şey gönlünüzce olsun. En yakın zamanda yeni bir deneme ile karşınızda olacağım. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.